İlk mesleki hayatıma mümessil olarak başladım. Geldik Erzurum'a, ofise geçtik, bölge müdürümüz oturdu. Sabah toplantısını yaptı, hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi, çantamızı verdi. Senin araştırma hastahanaları, sen numune hastahanası, sen bu sağlık ocakları falan paylaştırdı Erzurum'u bize. Çantayı aldım, indim aşağı bir tane ciliyor. Bindim arabaya neyse. Bizim de sülalenin yarısından fazlası hastahana personeli. Dolayısıyla doktor muhtor çevremiz geniş. Anamı aradım, dedim ki ya hiç tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen hele kapat, ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş, sen kapat. Aradı, dedi ki ya bu numarayı ara, Hakan senden haber bekler. Ben de aradım numarayı, dedim Hakan hocam benim adım Burak, Necla Hanım'ın oğluyum. Oo Necla Hoca'nın oğlu, merhaba merhaba, hayırlı olsun, mümessil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Sabah dokuzda nöbet değişimi yapıyorum. Sabah dokuzda gel ama acile gel. Ee, bütün o genç yeni pratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi. Ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Horasan'dan işte gelen bir otobüs. İçinde hep İranlılar. O Çobandede Köprüsü'nün orada dereye aşağı uçurlar. Hepsi de ölür. Savcı arıyorlar. Diyor ki Türk var mı? Yok. Kaza tek taraflı mı çift taraflı mı? Yok, tek taraflı. E, uyruklar hep İran mı? İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi? Verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah dokuza da hepiniz dedi hazır olun. Konsolostan ateşeler de gelsin. Yüzeysel bir otopsi yapar, kimlik teşhisi teslim ederiz. Alsın uçakları memleketlerine. Yalnız kimse geç kalmasın, on bir kırk beşte de benim uçağım var, Ankara'ya gidirim. Hakan da demiş ki tamam sayın savcım. Ben bunları bilmiyorum. Sabahtan kalktım gittim. Hakan Hoca'yı buldum. Gel dedi, odaya soktu, doktor odası. yedi sekiz tane önlüklü gençler geldi böyle oturdular. Biraz sonra içeri bir tane James Bond çantalı bir tane adam girdi. Takım elbise, kravat. Yanında da iki tane resmi üniformalı polis, sağında solunda. Merhabalar, günaydınlar, merhaba günaydın. Dedi doktor Hakan Bey'e baktım. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar merhabalar. Ya dedi biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım geçelim dedi. Tabii tabii dedi geçelim mi dedi, ateşeler yok mu İran konsolosluğuna? İki saniye geçmedi içeri iki tane böyle sakallı, miltanlı, kırk metreden belli. E o zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Şimdi iki polis, bir savcı üç, bir doktor dört, ben doktorun yaveri beş. İki tane de miltanlı yetti. Çıktık yola gittik. Git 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 gittikçe koridor darlanıyor. Koridor soyuklaşıyor falan. Ne yapayım bir baktım geldik morga. Buzdolabı gibi bir alüminyum kapı. Kapıya vurdu neyse. Kapı, herifin bir tanesi de açtı kapıyı içeriden bize. Olduk sekiz kişi. Buraya içeri girdik. Herif de hemen kapıyı kapattı göt veren. Bir dur belki çıkacak orada. Yerlere baktım ki her taraf mermer, soyuk içerisi.
Böyle bir kanal var, kıpkırmızı kan akıyor. İlk dolaplarda yer kalmamış, normal hastanenin mevcut ölüleri de var. Fazla kalanları yere koymuşlar. Bir tane de taş var, otopsi taşı, aynı musalla taşı. Savcı dedi ki nasıl yapacağız hocam, sen yönlendir bizi. Doktor Hakan dedi ki vallahi hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Oradan başlayalım, kimlik teşhisi yapalım. Arkadaşlar da indirsin kaldırsın yardımcı olsun dedi ya. Ben döndüm polise baktım, o arkadaş bu mu acaba? Polis bana bakıyor, o yardımcı bu mu acaba? Hepimiz aynı anda döndük, morgun kapısını açan herife baktık. Herhalde tek başına yapacak. E, Miltanlılar zaten köşeden bizi kolluyorlar. Biri sakalını kaşır. Ulan herkesi bir kaf basmış zaten. Neyse. Savcı bir tarafa geçti, çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti. Ölünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem böyle neyse göğüs çukuruna gelmesine birden ölü kalktı. Ana ne uğradı sik. O arkadaki polis buraya nasıl sıçradın sen? O polisin biri yere kapandı, daha zemmi sürelerden girdi. Ulan o kapıya birbirimizi öldürürük. Ulan kapıyı açmaya başladım. O ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatımda ile yemedim. Elə ölünün üstüne düştüm. Kafamı kaldırdım savcı. Kapıya dövüşürüm. Savcıya bir koydum. Savcıyla duvara yapıştı amına koyayım. Ama kapıya nasıl dövüşürüm? Benimdi, senindi kapıyı, onundu kapıyı derken en sonunda o savcı kapıyı nasıl ettiyse açtı. Ama kapıyı açmasıyla ağabey maraton başladı. Arkamı döndüm ki doktor Hakan peşimde. Savcıyla yan yana koşuyor zaten. Ölü de peşimizde. O da koşuyor. Oo. Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hepsi hepsi zaten buradan oraya kadar ama bitmiyor. Neyse bir alana geldik. Hastahaneden normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanıyordum. Oranın arkası aklıma geldi. Arkasına girdim asansörlerin böyle sağdan. Meğer orası böyle yarım D şeklinde tekrar aynı koridora bağlanıyor. <laughs> Ben buradan çıkmadan ölüyle karşı karşıya. Bu çantayı bile ölünün üstüne vurdum. Elə kendimi attım abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağırıyorum. <laughs> Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten medet umuyorum amına. Gözümü açtım. Aşağıya doğru kafamı eğdim. Bir baktım savcı yanımda yatıyor. Ya sen ne ediyorsun burada? Döndüm yanıma doktor Hakan yatıyor. Ulan sen ne yapıyorsun oğlum falan. Film şeridi gibi aktı gözümün önünden yavaş yavaş geçiyor. En son ölüler kalktı. Ölüler bizi kovaladı. Bu en son bana vururdu. Bu kusirdi. Bir şey oldu. Bir şeyler var direm. Ama parça parça. Ulan sonra bir baktım az ileride de polis. O da sarılık olmuş, onda teşhisi koymuşlar, onun sarılık tedavisine başlamış. Dedi buldular buldular, dedi ortalık karıştı. Ulan kimi buldunuz, ne buldunuz? Meğer polisin biri sağa kaçır, sağ kısa koridor. Biraz sonra saç kapı, üstü cam. Ancak ölüyü çıkardan da cenaze arabası gelen de kapıyı açırlar. Kilitli kapı. Bu da dediler ondan silahı çekip çekinen camı kırıyor. Ama tam kıramıyor ya, vakitten yarışır. Kendini atmasıyla karnını marnını kesip götürüyor. Neyse getirdiler onu da yatırdılar öbür polisin öbür tarafına. Şimdi sıraya girdik. Miltanlılar ortada yok. Tanesi geldi dedi ki bulduk bulduk. Ne bulduk? kırk üç numara bir tane ayakkabı tek. Çivi yok. Göt veren kaçan da ayakkabı ayakkabı koymuş kaçmış.
Oraya içeriye bir tane heyet girdi, belli bu, bu üst düzey bir doktor takımı. Merhabalar, ben çok geçmiş olsun falan. Ben Kadir Yıldırgan, hastanenin başhekimi. Tabi öyle kaytan bıyıkları, bıyık altından da <laughs> geçmiş olsun. <laughs> Dedi gülün. Savcının da krize girmiş ya, savcı ana avrat sövmeye başladı. Ölmemiş adamları ölü diye getirip yatırdınız ulan şerefsizler. Dedi, ya bir dakika dedi sayın savcı, küfür etmeyin ya. Sakin olun efendim, çocuğunuz yok karşınızda. Ölmemiş adam morga konur mu? E ölmüş mü diye. Bir dakika anlatacağız ya, getirin adamı. Savcı da duran savcı bir dakika. Kimi getirirler? Kimi getirirler? Herifi getirdiler, herif böyle duruyor. Ulan kalkan herif. Dedi bu hastahananın dedi kazan dairesinde kazanları yakan memur. İyi. Bu normalde evi Dumlu'da. Kış şartları Dumlu'ya gidip gelmek zor oluyormuş. Bu morgdaki görevliyle anlaşmış. Nöbet zamanlarında orada yatır kalkmış. Bu da anahtarı o sefer vermemiş. Demiş yakalanacak. Bak senin yüzünden yeter. Ben sen anahtarı vermesen de ben gider. Kafa bir milyon. Bir büyük rakıyı içmiş bir avuç leblebine. Gitmiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Bu da morga girmiş. Gitmiş ölüyü yendirmiş aşağı oraya çıkmış. Yetmemiş ölünün üstünü de almış üstüne. Savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı verir. Senin memurluğun yakacağım dedi. Dedi sayın savcı neye korkayım? Ölü de bize diri de. Dedi senin ölün de amına koyayım senin dirin de. Savcıyı susturamıyorlar. Ondan sonra dedi ki lan pezevenk. Kalktın kalktın. Ulan niye peşimize koşuyorsun? Ya, ya dedi ben doktor Hakan'ı tanıyorum. Doktor Hakan bizim hastanenin doktoru, beni tanıması lazım. Ulan. Senin dedi doktor Hakan'ın da anasını ya.